Evet, şu anda videoya başladık. Hatta ışığımızı da açalım. Işığımızı açınca daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. Şu an gördüğünüz üzere 1900 kilometreye vardım. 1000 kilometreyi geçtim çok net bir şekilde. Bakalım kameranın önüne, yani skuterın önüne bir yapışkan yapıştırmıştık. Şu anda skuterın direğine taktık. Tekrar çıkarıyorum orası çünkü çok aşırı sağlam değil. Bir ip gibi bir şey takmak gerekiyor düşer diye. Tekrar poduma takıyorum. Poduma yerleştiriyorum. Düz mü diye bakıyorum. Yola devam edebiliriz. Güvenlik her şeyden önemli tabii. Yani ben bu skuturu aldım. Şu an 1000 kilometrenin üzerinde ve bir ay falan oldu. Yorum yapmak istiyorum biraz. Bazı arkadaşlar merak ediyor çünkü gerçekten uzun süre kullanılır mı? Hep beraber göreceğiz. Yani ben şu anda 1000 kilometreyi geçtim. Benim için bu bir eşek. At değil, kesinlikle at değil. Neden at değil, neden eşek diyorum? Sebebi şu, bir kere buna iki kişi binme şansınız yok arkadaşlar. Yani eşiniz ya da sevgiliniz cüce değilse iki kişi bindiğiniz zaman çekmiyor ve zaten ayak pek koyma yerleri de o kadar geniş değil. Çok sıkıntı yaşarsınız. Ben Bayrampaşa'dan, yani Kartaltepe'den Forum'a gitmek istedim. İki kişi aşırı derecede zorlandım. Bir daha da gitmem. Çocuk olduğu zaman ya da böyle kısa boylu birisi olduğu zaman, hani genç birisi olduğu zaman taşıyabilirsiniz. Onda problem yok. Ama onda da şey problemi oluyor. Güvenlik problemi oluyor. Yani hareket ettiği zaman denge problemi oluyor. O yüzden şu denge problemini aşmak için şöyle bir şey aldım. Küçük bir vatandaş bindiği zaman bundan tutuyor. En azından yukarıdaki şeylerden tutmamış oluyor. O da güzel oluyor. Işığın şöyle bir şeyi var. Aşağı indirebiliyorsunuz. Aşağı indirdiğiniz zaman daha dar bir alanı ama daha net bir şekilde aydınlatabiliyor. Yok ben ileriyi göreceğim dediğiniz zaman karanlık bir ortamda bayağı ileriye doğru çok güzel bir aydınlatma yapabiliyor. Elle ayarlayabiliyorsunuz manuel olarak. Yazılımı gayet güzel. Yani çok fazla ayar yapmanıza izin verebiliyor Segway uygulamasından girdiğiniz zaman. Şu anda özellikle yavaş gidiyorum. Yavaş gitmemin sebebi de şu. Kamera rüzgar sesini aldığı zaman çok fazla ses yapıyor. O yüzden yavaş gidiyorum. Ama sağımızda mezarlıklar var. Bir Fatiha okuyalım. Estaizu billah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Görevimizi yerine getirdik. Karşıda Türk bayrağı var. Bilmiyorum nasıl bir görüntü var gece olduğu için. Tam emin değilim. Şöyle ışığı biraz yukarı alalım. Türk bayrağı, kocaman bir Türk bayrağı var burada Fatih'te, Topkapı tarafında.
Her geçtiğimde böyle hayranlıkla bakıyorum. Neyse, konumuza dönelim. Yani bu benim için bir eşek. Ben tabii 250 cc motor da kullandım. Yarış motoru da kullandım. Yani benim altımdaki motor 175 kilometre hız yapabilen bir motordu. Daha yüksek bir motor hiç kullanmadım. Yani uzun vadeli olarak kullanmadım. Tabii arkadaşımın motorunu kullandığım oldu. Ama bazı arkadaşlara bu uymayabilir. Yani 50 cc bir scooter almak daha mantıklı bir karar gibi olabilir. Ya da 100 cc ya da işte Honda'nın Dio gibi modelleri var. Onları almak onlara daha mantıklı olabilir. Mesela benim amcamda Honda Dio var. Çok daha mantıklı amcam için. Çünkü İstanbul içi bir yere gitmek istediği zaman çok rahat rahat işini görüyor. Ha, bu kim için mantıklı? Bir kere benzin parası ödemek istemiyorsan. Yani günlük 40 kilometreyi 2 TL'ye başka bir cihazla, başka bir araçla yapamazsın. İşin, evin yakınsa çok mantıklı bir araç. Örnek veriyorum, markete gidiyorum ben. Markete git, şurada askı aparatı var. Oraya 5-6 kiloya kadar yük koyuyordum. Şimdi bu şeyi de koydum. Buraya da bir 10 kilo 15 kilo koyarım. Yani 20 kiloya kadar yükü alırsın. 20-25 kiloya kadar. Yükünü alırsın, taşırsın. Pazara gidersin. Malzemeni alırsın, gelirsin. Yani böyle ufak tefek işlerin varsa, yani menzil olarak böyle 10-15 kilometreyi geçmeyecek şekilde, gidiş geliş 30 kilometreyi geçmeyecek şekilde stabil bir şekilde gidersin gelirsin. Ben Bayrampaşa'dan Eminönü'ne gidiyorum. Alışverişimi yapıyorum, geliyorum. Çok rahat bir şekilde. Ne bileyim, bankada işim vardır, öyle kısa mesafede işlerim varsa ama yani KGT gibi olacak. Şey diyor ya, Polat'ın bir sahnesi vardı. Kaçıyordu devletten. Savcı mavcı vuruyordu. Orada Abdülhey ile tanışıyordu. Abdülhey diyor ya, ben tek yaşarım, tek ölürüm. Menemen falan yiyorlardı. Yani scooter tek yaşamaya uygun. Tek kişilik uygun. Ama iki kişiyseniz, ne bileyim işte bir yerlere kaçmak istiyorsanız arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla hadi gel bir yere gidelim dediğin zaman scooter sınıfta kalıyor. O zaman metroya binmeniz lazım. Yanınızda scooter'ı götürmeniz lazım. Yani bir arkadaşınız varsa onda da scooter olacak. Onunla o şekilde gezebilirsiniz. Ya da metro, otobüs tarzında ilerleyebilirsiniz. Başka türlü iki kişi scooter'la gezme imkanınız bence sıfır. Yani daha iyi scooter'lar vardır. Daha güçlü, pedi daha geniş, iki kişinin rahat sığabileceği, wattı daha yüksek, 2000 watt, 3000 watt, işte ne bileyim öyle bir scooter olabilir. Ama abi yani scooter'dan ziyade o parayı ona vereceğine motosiklet al, 50 cc en dandiğinden al. Rahat rahat işini gör diye düşünüyorum. İki kişi gideceksiniz bir yere. Durum böyle. Bakım konusunda yani 1000 kilometreyi aştım. Normalde motosikletlerde ne vardır? Motosikleti alırsın. 1000 kilometreden sonra o motor bir kendine gelmek için bir süresi vardır. İşte bir 500 kilometrede belli hızlı geçmezsin. Ama bunun öyle bir motoru yok. Bu yağ içinde yağ barındıran bir motor yok. Elektrikli bir motor.
Dolayısıyla çok bir bakıma ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bir ara temizlik yapacağım. Temizliği de nasıl yapacağımı göstereceğim. Zaten bu su geçirmez bir cihaz. Hani öyle suyla temizlik yapmayı düşünmüyorum. Daha önce arabanın motorunu yıkamak için bir sprey almıştım. Susuz temizlik diye. Onu kullanmayı düşünüyorum. Komple. Bu fren balatalarına biraz WD-40 sıkmayı düşünüyorum. Çok az bir şekilde. Güzelce temizledikten sonra kullanmaya devam edeceğim. Ama öyle yok mu bunun her tarafına WD-40 sıkayım gibi bir derdim yok. Motosikletçiler bu hatayı çok yapıyor. Motorun her yerine WD-40 sıkıyorlar. WD-40 akar gider arkadaşlar. Motorun belli aksamlarında elektrik şase yapabilir. Elektrik kablolu şase yapabilir. WD-40 yerine gres yağı sürüyorlar bakımlarda. Bilginiz olsun. Yani uzun süre motor kullanmış birisi olarak bunu söyleyebilirim çok gönül rahatlığıyla. Bu çok rahat. Evden işe, işten eve böyle 5-6 kilometre, 10 kilometre trafiğin çok böyle sıkıntılı olmadığı, otobana çıkmadığınız yollarda gidip gelebileceğiniz bir alet. Ama işte ben otobana çıkacağım. Otobanda biliyorsunuz düşük hız sınırı da var. Yani 3-4 tane arabalı şeritli yollara gireceğim dediğiniz an bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü niye? Kaza riski çok büyük. Yani siz şöyle şeridin ortasında gidiyorsunuz. Bir sağınızdan bir solunuzdan araba geçiyor. Allah korusun ani bir durumda skuter yere atıp atlayabilirsiniz. Çok hızlı gitmediğiniz sürece problem olmaz. Ama bu skuterda kask zorunluluğu var, bilginiz olsun. Ben çok görüyorum. Bu tarz skuterları 20 kilometreyi geçen, 30-40 kilometre, yani adam 10 mu kullanıyor? Abi diyor 45 yapıyorum diyor. 2000 watt motor diyor. Tamam çok güzel ama kask takmıyor. Fakat bu skuterlar satılırken kutunun üzerine kask takma zorunluluğu var diyor. İnsanlar bunları yapmadığı sürece yarın öbür gün polisler skuterları da durdurur. Onlara da ceza keser, bilginiz olsun. Şahsa ceza keser, kimliğe ceza keser. Devlet bunları görmez, görmez, görmez. Yıllar geçer. Bir yerden sonra büyük kaza olur. Allah korusun insanlar ölür. Bunlar çoğaldığı zaman sigorta da gelir, kasko da gelir. Yani ucuz cihazlar bunlar. Öyle pahalı motor gibi pahalı cihazlar değil. Ama bunlara da sigorta parası isterler. İsterler abi, haklılar yani adamlar. Bir şey diyemiyorum. Özellikle en son izlediğim bir video vardı. Bir tane mahallede çocuk böyle dalmış gidiyor skuterla. Hiçbir şey yok ha. Yani öyle bir trafik yok, bir böyle bir şey yok, bir arkadan bastıran yok, yokuş aşağı falan da gelmiyor. Normal düz yolda çocuk gidiyor, tak diyor gidiyor ön arabanın önüne vuruyor skuterla. Skuter yere düşüyor, çocuk da yere düşüyor. Muhtemelen kiralık skuter, yani kendine ait bir skuter değil. Çocuk hiçbir şey olmamış gibi skuter alıyor, devam ediyor ve o arabada hasar oluşuyor. Şimdi o arabanın sahibinin yerine koyun kendinizi.
Yani adam kime dava açacak? Muhtemelen Martı'ya dava açacak ya da işte hangi firmaysa ona dava açacak ama bir sürü kamera izlemesi lazım, bir sürü takip etmesi lazım, uğraşması lazım. Polise gidip şikayetçi olması lazım. Ne gerek var? Yazık günah. Biz yine dikkatli olacağız. Yani yine tedbiri elden bırakmayacağız. Korumalarımızı, kaskımızı, eldivenimizi takacağız. Gerekse dizlik, dirseklik bunları takacağız. 20 kilometre, 30 kilometre çok büyük hızları yapmamak lazım. Skuterlarda özellikle. Motor daha güvenli. Yani skuter o kadar güvenli bir alet değil. Yani bir tane maşa, bir tane tel böyle maşa gibi bir şey tutuyor siz. Yani bu çelik ya da demir falan da değil yani. Öyle alüminyum şasi gibi bir şey. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çok böyle uçup kaçmamak lazım. Aralara girmemek lazım. Ben ilk skuterı aldığımda yaptığım hata çok ters yöne girdim. Acayip derece ters yönlere girdim. Çok pişmanım. Niye? Hani ilk böyle bir insan gaza geliyor, heyecanlanıyor. Ve skuter küçük bir alet ya. Aralardan geçerim diye düşünüyorsun. Ne olacak falan diye düşünüyorsun. Sonra insanların yazdıklarını okuyunca ya hak verdim. Doğru söylüyorlar dedim. Ama bakın artık 1000 kilometreyi geçtim. Artık daha düzgün kullanıyorum. Daha sakin kullanıyorum. Ters yöne elimden geldiğince girmemeye çalışıyorum. Bazen giriyorum. Nasıl giriyorum? İşte karşıda bir yol var, gidiş yolu var. Mecbur ters yöne oradan girip şey yapıyorum ama yürüyorum genelde. Hatta şöyle bir taktik yapıyorum. Kırmızı ışık gördüğüm zaman duruyorum. İniyorum skuterdan, yürüyorum. Yürüyerek oraya geçiyorum. Sonra tekrar atlıyorum, devam ediyorum. Ve bunu polisin yanında yaptım bir kere. Polis böyle baktı, güldü, bir şey diyemedi. Çünkü niye? Yürüyorum abi. Yürüdüğün için bir şey diyemiyor adam sana. Motosikletten inip yürümek daha zordur ama skuterdan inip yürümek daha kolaydır. Yani skuterla giremediğim tek bir yer oldu. O da kapalı çarşı. Onun haricinde AVM'lere, marketlere çok rahat giriyorum. Ve kimse bana abi bununla buna giremezsin demedi. Ta ki bugüne kadar. Bugün kapalı çarşıya gittiğimde böyle bir uyarı aldım. Onda da kapıdaki güvenlik görevlisi şey kullanıyormuş. Scooter kullandığı için müsamaha gösterdi ve içeri aldı scooter'ımı. Onunla da bir muhabbet ettik. Onu da kanala attım zaten. Arkadaşlar izleyen herkese ilk defa söylüyorum. Abone olun ya. Vallahi hani insan böyle video çekiyor. Diyorsun ki lan video çekiyorum falan filan. Şey istiyor hani böyle bir karşılığının olduğunu görmek istiyor. Yani zaten amaç para kazanmak değil. Bu arada benim çok sevdiğim bir arkadaşım Orhnyyla. Onun da kanalı var. Onun kanalı daha çok böyle nasıl diyeyim? Ben ahşap bir ev yapma niyetine girmiştim. O zaman onunla tanıştım. Orhnyyla yazarsanız onun kanalının içeriği çok farklı, bambaşka. Köyde işte ağaç falan ekiyor. Ahşap ev yapıyor. Değişik bir çocuk, güzel bir çocuk. Samimi bir arkadaşım. O beni YouTube açmaya ikna etti. Ya YouTube aç dedi. Atarsın videoları dedi. Aslında ben bu kanalı scooter için açmamıştım. Köy videoları için açmıştım. Köye giderim, köye yerleşirim. Hani böyle hayal kuruyorsun ya böyle köyde yaşarım falan. Köye giderim, köyde bir ev yaparım diye başlamıştım. Köyde bir tane de ev yaptım gerçekten. Kulübe yaptım. Ufak bir kulübe ama olsun, ahşap.
Şimdi en son gittiğimde işte dışarıya bir tuvalet banyo yaptım. Hatta tuvalet banyoyu yaparken bir tane soba deliği bıraktım. İçine sauna kurmak için. Çok enteresan şekilde Türkiye'de normal odun kömürüyle soba bulamadım. Hep elektrikli sauna buldum. Ben odun kömürüyle ya da işte odunla kömürle yakılabilen soba yaptıracağım inşallah sobacıda. Sobo. Sobo değil, sobacıda. Yaptıracağım inşallah. Onu da paylaşırım inşallah sizinle. Ya böyle hep bir hayalim vardı. Böyle gideyim arada kaçayım İstanbul'dan. Gideyim bir tatil yapayım. Abi bugün Airbnb vardı eskiden. İşte gidiyordun günlük 4000 lira, 5000 lira bungalov. Kendi evimiz oldu çok şükür elhamdülillah. Bir de bazı insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Bir şeye sahip olmak bu devirde gerçekten zor. Eskiden daha kolaydı. Her gün giderek zorlaşıyor. Şimdi ben 10 yıldır falan bir şeylerin sahibi olmaya çalışıyorum. Fakat 10 yıldır da borç ödüyorum. Sürekli borç, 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 borç. Bir şeylere benim sahip olduğumu gören insanlar ya bu nasıl yaptı falan. Bu değirmenin suyu nereden geliyor gibi sorular sordu geçen birisi. Abi 10 yıldır köpek gibi çalışıyorum. Yani hani aslında 10 yıldan fazladır çalışıyorum ama bir fiil hani böyle durmaksızın normal iş hayatında 10-12 yıldır çalışıyorum köpek gibi. Abi yani bir şekilde helalinden para kazanmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Ve çok zor dönemler geçirdim. Hani şimdi mesela çok rahat gidip bir yere istediğim yemeği yiyebiliyorum. Ya bir ara kafamı evden dışarı çıkarmıyordum ve ekonomi iyiydi o zamanlar. İnsanlar o zaman gidip çok rahat dışarıda yemek yiyebiliyordu. O zamanlar insanlar çok rahat gidip tatile çıkabiliyordu. Çok rahat bir şeyler satın alabiliyorlardı. Ben o dönem borç ödemeyi tercih ettim. Bir ufak da olsa bir mal sahibi olmayı tercih ettim. O dönem kendimi kıstım. Kısabildiğim kadar kıstım. Ne oldu? Kötü mü oldu? Bence iyi oldu. Niye? Çok güzel bir laf var. Bir dönem sıkıntı çekmeyenler ömür boyu sıkıntı çekmeye mahkumdur. Bu her konuda böyle. Eğitim konusunda da böyle. Para konusunda da böyle. Ha ben zengin miyim? Hayır, kesinlikle zengin değilim. Ha, orta seviye miyim? Orta seviye bile değilim belki. Ama en azından abi ele güne muhtaç değilim. Bu da bence en büyük zenginliklerden bir tanesi. Sağlığın yerindeyse, kimseye muhtaç olmadan tek başına ayakta durabiliyorsan <coughs> bu gerçekten en büyük zenginlik. Öyle. Bugün de böyle bir konuşayım dedim. Hem 1000 kilometre muhabbeti hem içimden geldiği gibi böyle konuşayım dedim. Hem de bugün ne yaptım? Eve gelene kadar normalde %60'ları düşüyordum. Bir dönem fast, yani en yüksek hızla gittim. Sonra video çekebilmek adına, konuşabilmek adına hızımı düşürdüm. Ya bugün bir YouTuber arkadaşım, Allah razı olsun, Yorum yazdı ve dedi ki abi dedi ben dedi sana mikrofon pedi hediye etmek istiyorum. Rüzgarda sesin çok kötü geliyor. Bir YouTuber'dan diğer YouTuber'a. Ben de hani şey yapmak istemedim arkadaşı. Hani para istemem falan. Çünkü yani tanımadığım bir insandan para almak bana şey geliyor. Yani ben alan el değil de veren el olmayı tercih eden bir insanım. Yine kırmadım onu. Mailimi verdim. Sonra dedim kardeşim numaramı vereyim sana. Tanışalım. O da YouTube videoları içerik üretiyor. Tanışalım gel dedim. İş yerine kahve iç falan, yemek ye. Hani öyle söyledim mi bilmiyorum. Tanışalım gel uğra falan dedim. Şimdi söylüyorum. İsteyen gelebilir, çayımı içebilir, kahvemi içebilir. Taksim'deyim. İş yerim Taksim'de. Ulaşmak isteyen mail adresimi yazdım oraya zaten. YouTube kanalımda var. Ulaşmak isteyen ulaşabilir. Yardım ve yataklık yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü bazen arayıp para isteyenler oluyor. Ben öyle insanlara para verebilecek seviyede bir insan değilim. Ama her türlü yemek ısmarlarım, kahve ısmarlarım. Onda herhangi bir sorun yok. Bilginiz olsun. Şimdi ATM'ye geldim. Bugün kredi kartının ödemesinin son günü. Para yatıracağım. Mecbur. Son güne kadar bekliyorum arkadaşlar. Eskiden ilk gün öderdim. Artık büyüdüm ve en son günü diyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.